Şimdi damak lezzet diyeceğiz. Arkamda görüntüyü görüyorsunuz. Trabzon'da Türk Mutfağı Haftası etkinliği renkli görüntülere sahne oldu. Yöresel lezzetlerin tanıtıldığı bir etkinlik. Bakalım kuymak, mısır ekmeği, lahana, kara lahana yemeği, daha neler var? Getirelim ekranlarınıza.
Kazan kazan kuymak var.
Kuymaktan lahana yemeğine, tomara tavasından mısır ekmeğine, Trabzon'da Türk Mutfağı Haftası kapsamında yöresel lezzetler görücüye çıktı. Tezgahlar hazırlandı, yemekler özenle sunuldu. Vatandaşlar Karadeniz mutfağıyla buluştu.
Trabzon'un yöresel lezzetleri arasında elbette olmazsa olmaz kuymak vardı. Kuymak tezgahların başında yer aldı. Özellikle vatandaşlar tarafından da oldukça yoğun ilgi gördü.
Bakır tavada yapılır. E, mısır unu, e, tereyağı, özellikle Trabzon tereyağı bunun için çok önemlidir. Böyle kahvaltılarımızda bunu severek tüketiyoruz.
Lezzet şöleninde unutulmaya yüz tutmuş tarifler de yer aldı.
Ben kendim Trabzon Çaykaralı olmama rağmen birçok şeyi bilmediğimi, birçok şeyin tadının e, burada tadacağımı fark ettim.
Trabzon mutfağı lezzetleri sunumumuz yoğun bir ilgiyle beraber geçti. Geleneksel unutulmaya yüz tutmuş tadlarımızı halkımızla buluşturmak bizi çok mutlu etti.
Misafirler horon gösterisiyle de eğlendi.